Merhaba çocuklar. Bugün günlerden süper kahraman günü. Hatırlarsanız biz Romeo'yu yaramazlık yaptığı için bir yere kapatmıştık ve artık kötülük yapamayacaktı. Ama Romeo galiba içeride daha çok güçlenmiş ve yine bizim pijamaskelilere karşı savaş açmaya karar vermiş. Ama bu sefer çok güçlü bir yandaşımız var. Bu sefer güçlü bir asker pijamaskelilere yardım edecek. Hep beraber Romeo'yu yenelim mi?
Ben Romeo. Hapsolduğum yerde bol bol ıspanak yedim, süt içtim, gezen tavuk yumurtası yedim. Şimdi kaslarımla daha güçlüyüm. Pijamaskelleri yenmeye ant içtim.
Eyvah! Romeo saklandığı yerden kurtuldu. Hemen pijamaskelilere gidip haber vermeliyiz. Çabuk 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 çabuk.
Selam arkadaş.
Selam arkadaş.
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Sana selam arkadaş. Aleykümselam. Romeo yok çok mutluyuz.
Pijamaskeliler! Pijamaskeliler! Size çok kötü bir haberim var.
Ne?
Romeo'yu kapattığınız yerden kaçmış. Daha da güçlenmiş. Ispanak yemiş, yumurta yemiş, süt içmiş. Çok güçlenmiş. Sizinle savaşmaya geliyor. Çabuk bir şeyler yapın hemen.
Hemen hemen.
Hadi hadi çabuk koşun. Yakalayın Romeo'yu.
Romeo gel buraya.
Selam.
Komutanım.
Komutanım! Bize yardım et!
Komutanım. Komutanım yardım et Romeo.
Yardım ederim. Komutanım bize yardım et.
Ben ee, et.
Ederim ederim. Edeceğim.
Tamam. <laughs> Çınar bana çok yardım et. Romeo çok güçlü.
Ben onu yenerim. Ben ondan daha güçlüyüm.
Evet. Yes.
Yes! Yes, yes, yes! Yes, yes, yes!
Kılıcımı iyileştirelim.
Bu ne hal ya? <laughs> Duydum ki beni yenecekmişsiniz. Hiç sanmayın. Ben sizden daha güçlüyüm.
Hayır ben güçlüyüm.
Aa, işte bu. Aa, ya, aa, aa, baş edemiyorum. Olamaz. O kadar yediğim şeyler boşa mı gitti? Yine yeniliyorum. Aa!
Yine kaybettim. Yine kaybettim.
Yalnız zannetme. Gidin buraya. Artık size izin vermeyeceğim.
İntikamım acı olacak. Bu burada kalmayacak. Kalmayacak.
Yine yendik, yine yine yendik.
Yine
Yine yendik.
Buradan da kurtulmanın bir yolunu bulacağım elbet. Daha güçlü olacağım. Pijamaskeliler. Korkun benden.
Bugün de pijamaskeliler ve onlara yardım eden asker sayesinde Romeo'yu yendiler ve Romeo'yu yine içeri kapattılar. Romeo artık kimseye zarar veremeyecek. Teşekkürler pijamaskeliler ve asker arkadaşımız.